Herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlere YKS başvurularının nasıl yapılacağıyla ilgili detaylı bir bilgilendirme yapıyor olacağım. Buna ek olarak da HES kodunu sisteme nasıl entegre ederiz ve E-Devlet üzerinden acaba sisteme kayıt nasıl oluruz, hangi şartlarda olabiliriz? Bunların cevaplarını vermeye çalışacağım. Bakın öncelikle şurada bir YKS başvurularının alınması duyurusu var. Bu duyuruda ufak bilgilendirmeler var. Bu kısmı bir kere okuyalım. Buna ek olarak burada bir kılavuz var arkadaşlar. Kılavuzda şu an için sadece şu bilgi benim dikkatimi çekti. Geçen yıldan işte TYT'nin 165 dakika olması sebebiyle bu senede acaba böyle olur mu sorusu çok sorulmuştu. Bunun böyle olmayacağı, sınavın 135 dakika olacağını biz şu anda kılavuzda kanıtlı bir şekilde görmüş olduk değerli arkadaşlar. Şimdi gelelim sisteme giriş ve YKS kaydımızı nasıl yapacağımız kısmına. E-işlemler bölümünü tıkladığımızda burada aday işlemleri bölümü var arkadaşlar. Aday işlemler bölümünü tıkladığımızda da böyle bir ekran karşımıza çıkıyor. Burada E-Devlet ile kayıt ol kısmını tıkladığınızda sizi E-Devlet'e yönlendiriyor ve E-Devlet üzerinden sisteme kayıt olabiliyorsunuz. Zaten otomatik bir sistemi var oranın. Oranın detayını göstermeye gerek yok. Sadece şöyle bir şart var. Burayı atlamayalım. Mutlaka Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartına sahip olmanız ve bunun fotoğraflı olması gerekmekte. Buraya kayıt olabilmeniz için. Bu detayı atlamayalım. Yani eski tip nüfus cüzdanınız varsa o cüzdanla buradan kayıt olamıyorsunuz. Peki hocam böyle bir durumda nasıl bir yol izlemem lazım diye sorarsanız ya yeni yeni bir kimlik kartı alacaksınız veyahut da bir ÖSYM bürosuna giderek AIS sistemine kayıt olacak ve ÖSYM'nin şifresiyle sisteme giriş yapacaksınız. Sağ tarafta sisteme giriş yazan bölüm ÖSYM'nin sisteme giriş bölümü, E-Devlet ile giriş yap bölümü ise E-Devlet'te kayıt olanlar için giriş bölümü. Şimdi hemen ben E-Devlet ile sisteme giriş yapacağım ve sizlere nasıl sisteme kayıt olacağımızı anlatacağım değerli arkadaşlar. Girişimizi gerçekleştirdikten sonra karşımıza böyle bir ekran çıkacak değerli arkadaşlar. Burada başvuru sürecindekiler diye bir bölüm karşımıza çıkıyor ve burada YKS hemen şurada. Bunu tıkladığımda benim karşıma bir uyarı çıkacak. Ben daha önce HES kodumu sisteme hiç tanımlamadığım için öncelikle senin mutlaka HES kodunu tanımlaman lazım kayıt olabilmen için. Lütfen önce HES kodunuzu sisteme girin uyarısını bana yapacak arkadaşlar. Bundan sonra şurada HES kodu bilgilerim kısmı var. Burayı tıklıyoruz ve burada HES kodunu girmemizi isteyecek. Ben hemen kendi HES kodumu sisteme giriyorum arkadaşlar. Şu şekilde girdikten sonra yeni kayıt diyoruz. Zaten otomatik olarak karşımıza çıkıyor.
HES kodumuz gördüğünüz gibi. Hemen buradan sonrasında da YKS başvurusunu tıkladığımda zaten ekran otomatik karşımıza çıkacak. Kimlik bilgileriniz yine sistemde otomatik olarak olacak ama mutlaka kontrol etmenizi sizlere öneriyorum. Adres iletişim bilgilerinde değişiklik yapabiliyorsunuz. Burada doğru bir şekilde adres iletişim bilgilerinize girmenizi öneriyorum. Buraya arkadaşlar adres bilgilerimizi gireceğiz. Eğer doğruysa zaten direkt geçebilirsiniz. Eğitim bilgileri kısmında ise arkadaşlar bakın burada e-okuldan alınan bilgileriniz karşınıza çıkacak. Burada arkadaşlar yeni mezun olacak arkadaşların diploma notu olmayacaktır. Bu arkadaşların mutlaka Haziran ayı civarında bir duyuru yayınlanıyor. O zaman sisteme girip buradaki diploma notlarını mutlaka kontrol etmeleri ve diplomalarıyla eşleşip eşleşmediğini görmeleri gerekmektedir. Çünkü zaman zaman burada ufak hatalar olabilmektedir. Sınava ilişkin bilgiler kısmında ise öğrenim durumunu tıkladığımızda bu şekilde karşımıza bilgiler çıkıyor. Burada arkadaşlar 12. sınıf öğrenciler şunu birinci seçeneği seçecekler. Burada arkadaşlar 12. sınıf öğrenciler birinci seçeneği. İşte ben mezun oldum ve herhangi bir üniversiteye kayıt olmadım diyenler için bir ortaöğretim kurumunun bitirdikten sonra herhangi bir yükseköğretim kurumuna yerleşmediğimi işaretleyeceğiz. İşte ben bir yükseköğretim kurumuna yerleştim ama kayıt olmadım diyenler 5'i seçecek. Bir üniversitede okuyan lisans, ön lisans fark etmez burayı işaretleyecek. Bir yüksek öğretim programını bitirdim diyenlerse burayı seçecekler ve yüksek öğretimden kaydım silindi diyenler de 8. seçeneği seçecekler. Burayı bu şekilde işaretledim ben kendi bilgimi dahil alarak. Sınav merkezi kısmında ise burada bir sürü sınav merkezi karşınıza çıkacak. Ben buradan şöyle İstanbul şeklinde aratıyorum. Kendime uygun nereler var? Buna bakıyorum ve burada bana uygun yerlerden tercihlerimi yapıyorum arkadaşlar. Sizler de bu şekilde tercihlerinizi yapabilirsiniz. Buna ek olarak Tyt Sosyal Testi ve AYT Sosyal Bilimler 2 testinde din kültürü ahlak bilgisi sorularını veya ilave felsefe sorularını cevaplandırma durumuyla ilgili farklı liselerden, yani din kültürü dersi almayan farklı liselerden mezun olanlar burada almadığımı işaretleyecekler. Alanlarsa aldığımı işaretleyecekler. Bu kısımda hata yapmamaya özen gösterelim arkadaşlar. Bu kısımda çok önemli. Yabancı dil testine girecekler için bu kısmı işaretleyeceğiz. Eğer yabancı dil testine girmeyecekseniz burayı işaretlemenize gerek yok. Buna ek olarak şurada bir buton var arkadaşlar. Bakın Tyt puanım 200 ve üzeridir. 2021 YKS'nin hiçbir oturumuna girmeden 2020 Tyt puanımı kullanmak istiyorum. Yani ben 2 yıllık tercih yapacağım demek anlamına geliyor bu zaten. Ben AYT'ye girmeyeceğim. Sadece Tyt puanımı kullanmak üzere başvuruda bulunmak istiyorum şeklinde. Bunu işaretlerseniz bu anlama gelir. Kılavuzu okumanızı, baştan sona okumanızı bekliyor sistem. Okuyup burayı da işaretleyeceksiniz arkadaşlar.
Şehitlik, gazilik vesaire durumunuz varsa bunu direkt sisteme kayıt etmemiz gerekiyor. Şuradaki butondan, şehit, gazi, yakınlık bilgilerin butonundan burayı doldurmanız gerekiyor. Bazıları açık olmayabiliyor. Açık olmadığında da ÖSYM dilekçe yazarak burayı ÖSYM tarafından doldurulmasını sağlayabilirsiniz. Aynı şey sağlık durumu ve engel bilgilerim için de geçerli değerli arkadaşlar. Oturum seçimi diyor. Ben nelere gireceğim? Zaten TYT'ye herkes girmek zorunda. Otomatik olarak işaretleniyor. Ben aynı zamanda AYT'yi de burada işaretliyorum. AYT'ye de gireceğimi düşünüyorum. Devam ettim. Sağlık durum bilgim de yok. Yine buradan doldurabiliriz. Sonrasında devam ediyorum. Başvurunuzu kontrol edin ve ön izleyin şeklinde bir ifade var. Bunu tıkladığımda başvuruda kullanılacak eğitim bilgisi seçilmelidir. Bakın yapmadığınız bir işlem için de en son bize bir uyarıda bulunuyor zaten. O zaman eğitim bölümüne bakın şuradan tekrar geri dönüyorum. Şunu işaretliyorum. Sonra tekrar ön izleme ve onay diyorum. Başvuru kontrol ve ön izleme diyorum. Karşıma bu şekilde bilgiler çıkıyor. Bunları düzgün bir şekilde adım adım tekrardan okuyorum. Var mı sıkıntı gözlemliyorum. Sonrasında da onayla diyorum arkadaşlar. Bu onaylayı dedikten sonra artık işlem bitmiş mi oluyor? Hayır, bitmemiş oluyor. Aynı zamanda bir ücret ödemesi yapmamız lazım. Ödemeyi yaptıktan sonra da arkadaşlar şurada ödeme bilgileri bölümü var. Burayı tıklayacaksınız. Bakın burada ödenmedi yazıyor. Ödemeden sonra bu sisteme tekrar girip şu kısmın ödendi olarak değişmiş olmasını görmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Genel hatlarıyla YKS başvuruları bu şekilde. Varsa sizlerin soruları yorumlardan alabilirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere değerli arkadaşlar.